Yorulduk mu? Hayır.
Hayır.
<laughs>
Sayit Hoca uzaktan gel ama şekili şükürlü al.
Osmanlı'da da varmış her bir şeyin başı. Biz de mangalcı başıyız burada.
Berivan Hanım, şarkılarınızı dinledik. Çok güzeller.
Çok teşekkür ediyorum.
Abi.
Şu an çok güzel gidiyor.
Yine ben, yine ben, yine ben. <laughs>
Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Nasıl çıkıyorum önce? Bir kendimi izleyebilir miyim?
Güzel. Tabii.
Heh, tamam, güzel çıkıyorum. Bu kamera tek beni yakışıklı şu an.
Tamam.
Merhaba arkadaşlar. Evet, bugün e, çekimlere başladık. Berivan'ın üç tane klibini hazır ediyoruz ve üç klibini bugün bitiriyoruz. Saat kaç?
Saat kaç? yedi elli gözükmüyor ama bir saniye. Saat yedi elli.
İnşallah bire kadar üç tane klip bitiririz diye düşünüyorum.
Yani ben çok da inanmıyorum ama başarabil başarırız bence.
İnşallah bitiririz. Yok yok, bitir, başaracağım, başaracağım.
Bülent hocam da burada Star Wars oynuyor.
Evet hocam, ben de ışık şefi.
<laughs> Daha çok Star Wars oynuyor gibi benziyor. Stüdyonun, çekimin asıl işi burada dönüyor.
Evet. Bütün ekibe Hakan hocamla ben yemek yapıyoruz. Mangalcı başı. Osmanlı'da da varmış her bir şeyin başı. Biz de mangalcı başıyız burada.
Başka bir şeyin başı olmayalım.
Siz, sizlere
Aynen. Başka bir şeyin başı olacağımıza mangalcı başı olalım.
sizlere kolay gelsin diyorum.
Teşekkürler hocam.
Bugün kiminleyiz? Sanatçımız Berivan Hanım'layız.
Merhabalar.
Birazdan başlamak üzereyiz. Son hazırlıklar yapıldı. Makyaj tazelendi.
Evet, birazdan başlayacağız.
Yönetmenimiz Şeref hocamız hazırlıklarına devam ediyor. Berivan Hanım, şarkılarınızı dinledik. Çok güzeller.
Çok teşekkür ediyorum.
Heyecanlı mısınız?
İnşallah uzun versiyonunu dinlediğinizde çok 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 beğenirsiniz.
Uzun versiyonda dinledik gelirken biz.
Gerçekten mi?
Evet.
O, o zaman duygulanmışsınızdır.
<laughs> Evet, dayım dedi zaten akşam dedi şey e, faturayı Şeref Bey'e gönderiyorum dedi.
<laughs> Aa, umarım beğenirsiniz. Herkes beğenir. Sizler beğendiniz. Bakalım dinleyicilerimiz beğenecek mi?
Umarım.
Aynı duygularda buluşmak dileğiyle.
Şimdilik size başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim.
Evet arkadaşlarım.
Hoca.
<laughs> Hocam.
Bu da Bülent hocamız. Emektar hocamız. Hadi bakalım.
Yani biraz zor şartlarda çalışıyoruz arkadaşlar. Çekimler nasıl gidiyor Şeref abi?
Şu an çok güzel gidiyor.
Şu karnımızda bir doyursak.
Evet, tamam olacak.
Şu karnımızda bir doyursak çok güzel gidecek.
Aynen öyle vallahi. Vallahi da öyle olacak. Billahi de öyle olacak.
Bugün neredeyiz? Yine Kadir abinin platosundayız. Joker platodayız. Make-up'ımız Kezban Hanım.
Merhaba.
Her zaman olduğu gibi.
Teşekkür ederiz efendim.
Yine ben, yine ben, yine ben. <laughs> Bugün hep ben.
Bugün sizin için buradayız.
Evet, teşekkür ediyorum. Emeklerinize sağlık.
Teşekkürler. otuz yedi yaşına geldi ama hiç yorulmuyor.
Evet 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 evet.
Hiç. <laughs>
otuz yedi yaşında yaşlı kurt. Yusuf da bunları nasıl sıkmışsa. <laughs> Yemin ediyorum var ya sanki hiç açılmayacak gibi. Çok güzel görüntü, çok iyiydi. Bir tane bir yakın, bir geniş alayım, bir tane geniş alayım.
Büyük bir hızla devam ediyoruz.
Evet. Yorulduk mu? Hayır.
Hayır.
<laughs> Devam.
Daha çok vaktimiz var.
Evet, sabaha kadar buradayız.
Şeref hocam sağ olsun bizi besliyor.
Evet evet acıkmadık. Sen kadar acıksa da burada var. Bak Sayitc hocam et var.
Kapatma abi.
Ya millet her zaman et mi yiyor ya?
Bak et var.
Burada hazır bekliyor.
Şöyle alayım.
Evet hocam.
Vallahi duygular derin.
Hakan hocam.
Çekiyoruz.
Ee, benle
Yorulduk.
Şarkı
gelmen lazım.
Daha evet bu şarkı da çok
da çok güzel.
Hocam,
güzel.
Sanatçımız da çok iyi.
İnşallah nice milyonlara.
Canla başla çalışmaya devam ediyoruz.
Şöyle kaldı. Aha böyle tutacaksın kanki.
kaydırmalı atacağım bir tane olsa bile yeter. Hoca haber.
Hatta Hakan biraz ileri git sen de.
Çekiyorum. Artık çekmeyi bırakmalısın.
Git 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 git.
Sayitc Hoca uzaktan gel ama şekili şükürlü al. Çok güzel
Kezban hocam senden şekilli şukulu istiyor.
Dur dur, onu ver. Hakan ışığı tutsana. Öyle tut.
Işık iyi ya.
Evet. Dur. Işıklar da görünsün olur mu hocam?
Görünsün, sıkıntı yok ya.
Evet.
Işık bizim işimiz.
Geliyorum. Fırçalar beni. Ve makyajların efendisi.
Beni güldürme ya.
Hazırız. Gidiyoruz. Sayitc abiler, Şeref Hoca ve Bülent Hoca bizi bekliyor. Bakalım neler neler olacak. Olduk mu olmadık mı? <laughs>
Hayır. Sıcaktan buraya gelin, buraya gelin.
Oldu mu?
Tamam iyi. İyi iyi.
Beğendiniz mi?
Bülent'e bazı Bülent'e sorma. Bülent'e sorsan hiçbir şey
En son klipte bütün makyajımı sileceğim. Sıfırdan soft. Bu trap diye abarttık.
Tamam zaten şeyde.
Bir de abi beş.
Oldu mu abi?
Mükemmelsin.
Hı.
Her zamanki gibi güzelsin canım benim.
Teşekkür ederim. Abla sen benim telefonu, ben senin telefonu. Sen kalabilir. Evet. Bir aynadan bakayım. <laughs>
Şu an kamerada çok yakışan.
Bülent Hocam.
Saat ikiye geldi ve herkesin enerjisi düşmeye başladı.
Evet.
Benim enerjim yüzde yüz. Enerjisi düşenlere söyleyin bence. Enerjim hala çok güzel. Maşallah maşallah. Hemen bir nazar doğası.
Gidelim.
Gidelim.
Herkes bir yorgun. Sayitc kaçıncı kahvesini içiyor uyumamak için.
Bilmiyorum. Baba biz yorgunuz. Şeref hocam hep böyle içimizden geçiyor yani.
Evet. Bu işlem tamam.
Çalışıyoruz be.
Yorulduk artık, yorulduk.
Saat üçe geldi. üç üç. Abi ben acıktım. Şeref abi ben acıktım. Acıktım ben abi.
Vallahi git orada yemek var ye.
Canım da tatlı çekti şu an bu saatte.
Yeriz, söz gidelim yeriz lan.
Tamam.
Yeter ki hemen bitirip çıkalım.
<laughs>
Sadece onun dimeri yüksek.
Kırmızıyı da bana doğru döndü.
He.
İşte
İçeride siyah poşette.
Sayitc bugün için ne demek istiyorsun?
Hemen Hakan giriş tarafında var ya.
Ya Şeref hocayla gelince böyle oluyor işte. Ah.
Olay yeri incelemeye döndü burası iyice.
Hakan şu dalları içine sokabiliyor mu varilin? Üstündekileri.
Şanslı hep hava soğuk ya.
Ya sen buna bağlanmışsın ya bir kere.
Hı?
Bu gratuit fufi fufi mi değil mi?
Tamam bende bağlıydı, ben çıktım.
Tamam.
Tamam sorsaydın ben ya.
Vallahi zor şartlar altında.
Vallahi. Saat üç buçuk dörde geliyor.
Yemin ederim. Evet.
Daha bir çekimimiz daha var.
Bekle.
Artık dur.
Vallahi.
Allah'a yeter.
Vallahi
Bak saati gösteriyorum.
Burada biraz yaklaştıralım.
üç yirmi.
Beni bitirme, lazım olacak ya. Kalacağız amına.
Bize buradan çıkmamız beş.
Beş mi?
beş eve vardın altı yedi anca.
O değil sana.